Yoğun bir sağanak yağışla beraber bugün bir sefer yapacağız. Zorlu yollardayız. Ve görmüş olduğunuz gibi inanılmaz derecede bir yağış var. Aracımız bu şekilde. Minibüs tarzında bir araç. Şöyle ben benim insanları fazla bekletmeyelim. Ben benim aracı çalıştırayım. Araç hazır değil mi? Her şey hazır. Sorun yok. Tamam. Tabelamızı açalım. Herkes binsin. Bin abi, bin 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 bin. Şu dörtlüleri hemen ben kapatayım. Tamamdır. Sonra yavaştan yola çıkalım. Tamam. Vitesimizi de atalım. Bu niye tutmuyor? Oğlum vitese ne oldu la? Heh. Ha tamam. Hadi yolumuza çıkalım o zaman. Çıkalım bakalım yolumuza. Bir şey soracağım. Navigasyon niye çalışmıyor abi? Navigasyon da çalışmıyor la. Bu navigasyona ne oldu onu da bir anlasak. Kalk abi, kalk kalk kalk. Şu silecekler niye kapandı la? Bol yağmurlu bir günde gidiyoruz ama şu silecekler neden kapandı ben onu anlamadım. Allah Allah, silecekler çalışmıyor la. Hayır, silecek tuşuna da basıyorum ama bozuldu mu, ne oldu buna? Dönelim abi buradan. Yavrum üzerime üzerime gelme. Kısa araç zaten ama rahat dönüyor gerçi de. Dönder dönder aga. Abi baksana yola lan. Efsane tehlikeli yollar ha. Hadi aslanım hadi. Hey yavrum benim be. Yol mu dayanır lan bu canavara? Ya bugün aslında işe gelmeyecektim ama bizim şoförlerden bir tanesi hastalanmış, iş bana kaldı. Neye çıktın la? Mecburen ben geldim yani. Yapacak başka bir şey var mı?
Bu nereden çıktı lan? Hayvana bak hayvana. Niye öyle dedim bilmiyorum ama bak. İnşallah uçmayız yani buradan ha. Oğlum çok zorlu yollar la. Sakin ol, sakin ol. Şu karşıya baksana abi. Evet. Şu göstergeler niye böyle sürekli kirleniyor? Göstergeler net görünmüyor la. Abi dert bir değil ki. Yola bak. Şu yokuşa biraz vurduralım. Araç biraz eski çıkmayabilir de. Bas aslanım bas. Bas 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 bas. Ulan helal olsun ha. Burada durmayacağım. Yolcu almıyoruz burada. Direkt bir sonraki yere doğru gideceğiz. Ama bir sonraki yerde biraz yine zorlu yollar var yani. Ara gazı vura vura çıkıyoruz. Bas bas bas. Bas lan bas bas. Bu nasıl bir yokuş lan? Yokuşa baksana oğlum. Oha şu yukarıda bak. Yol oradan gidiyor. Vay anasını ya. Yokuşa bak. Lan ben 30'la bunu vurdurursam 30'la boğulur la orada. <laughs> 30'la boğulur lan bu orada. Biraz hızlı vurmam lazım ki. Yiyor kendini, yiyor. Ey yavrum benim be.
Fazla da diğer tarafa gitmek istemiyorum. Vurur falan. Güzel yerlermiş la buralar. Lan bu ne lan? <laughs> Yokuşa bak. İnişi daha sıkıntı. <laughs> Oğlum çok güzel yollar var burada ya. Öndekiler de hızlı gidemiyor. Yalnız aracın sesi ciddi anlamda çok iyi. Ben bunu geçeyim ya. Yoksa fren falan tutmayacak. Ben buna arkadan dalacağım ya. Ama araçlar geliyor sürekli ve hala bir iniş halindeyiz. İleriye kadar da devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Çuracak bizi ya. Şöyle devam ediyoruz düz. Navigasyon falan da çalışmıyor la bugün. Ona ne olduysa. Biz düz gideceğiz arkadaşlar. Ya buradan sola döneceğiz şimdi. Yavaşla abi. Buradan sola dönüyoruz ve bırakacağımız yere geldik. Bu ileriden de sağa döneceğiz. Buraya bırakacağız da buradan ileriden dönüp gelmem lazım. Bundan dolayı buradan döneceğim abi. Karşıdaki durakta bıraksam olmuyor sanki ya. Buradan sola döneceğim. O durakta bırakacağım arkadaşlar. Evet, buradan sola dönüyoruz. Ve o durakta şimdi bırakacağız. An itibariyle geldik. Hadi la de. Vites şanzımanda da sorun var ha. Bakayım yine şurada atacak mı kendi kendine?